Günümüzde artık en değerli şey para değil, altın da değil, hazine bonoları da değil, mal mülk de değil. Artık dünyanın en değerli şeyi günümüzde bilgi. Türkiye'de adları ve kimlikleri bilinmese de yerel bir hacker grubu her gün yeni bir eyleme imza atmaya başladı. Türkiye'nin en iyi korunan sitelerine girmeyi ve hacklemeyi başardılar. Kendilerini Red Hacker olarak tanımlıyorlar.
Hacker saldırılarından Türkiye'de nasibini aldı. RedHack adlı grup bazı bakanlıklar, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın internet sitelerine sızdı.
Hacker grubu RedHack'in hedefinde bu kez İstanbul İl Özel İdaresi vardı. İdarenin fatura otomasyon programını hackleyen grup, pek çok kamu kurumunun devlete olan elektrik, internet, su, doğalgaz ve telefon borçlarını sildiğini iddia etti. RedHack, İstanbul İl Özel İdaresi'nin resmi internet adresinin yönetim şifresini de Twitter hesabından yayınladı. Takipçilerini de istedikleri kurumun borçlarına müdahale etmeye çağırdı.
Memur maaşlarına yeni bir zam yapıldı. Ama bu maaşı hükümet yapmadı. Kamu kuruluşlarının bilgisayar sistemlerine giren korsanlar memur maaşlarına usulsüz zam yaptıklarını ilan etti.
Çalışmalarımızı tamamladık. Maaşlara zamları yaptık.
İnternet sitesini çökertmişler.
Yaparlar.
Memurlara zam yapmışlar.
Oo, çok güzel yapmışlar.
Kızıl Hackerlar olarak da bilinen bilgisayar korsanları grubu RedHack, Reyhanlı saldırıları ile ilgili belgeler yayınladı.
RedHack yani kızıl hackerlar, YÖK'ü. YÖK'ü hacklediler, bu kez hacklediler yani e, işte biraz Türkçeleştirirsek, açarsak sanal ortamda biraz arka yollardan dolanarak internette YÖK'ün belgelerini açıklamadığı belgeleri ele geçirdiler. Ne çıktı o belgelerden diyecek olursanız üniversitelerden yolsuzluk çıktı, usulsüzlük çıktı.
Gündüz işe gidiyoruz, gece halk için çalışıyoruz. Bazı arkadaşlarımız da tam tersi. Çok çalışıp emeğimizi yok pahasına satıp, sömürülerek ama buna karşı direnerek yaşamaya çalışıyoruz. Gündüzleri bazen üniversitede bir eylemdeyken gece bilgisayar başında eylemde olabiliyoruz. Yani biz sadece sanalda yaşamıyoruz. Burası bir araç ve biz bu aracı iyi kullanıyoruz.
En önemlisi yeteneklerimizi kesinlikle kişisel çıkarlar ve bireysel kalkınma için kullanmıyoruz.
Bana bir suç at, senin en sevdiğinden olsun. Bir rol ver gittikçe uzaklaşan benliğinden. Nedeni sormayacağım, korkma. Gözümü bağladım bu yolda. Dört yılda bir yol ayrımında ölümü seçtiğimden midir ki kimi zaman hikayenin ilkokulda okuyan çocuğu sıradan bir ailenin en yakın dostumun katli vacip. Sebebi Alevi olabilir, gazeteci, terörist, silahı kalemi. Ya reddettim bilgiyi ya da sakladım kendime sıra arkadaşımdan sakladığım gibi silgiyi. Allah için ekmek dileneni sahtekar oy dilenen güruhu iktidar belledim. Boğdum kendi ellerimle bilimi. Yok Wikileaks, o terörist, o terörist. Tüm bir terörist, Suriye'de yok terörist. Bu nasıl kader ey senarist, ben faşist. Sen hümanist, sen idealist, sen ezildikçe ben pasif. Esaret cesaretin bedeli, reddedeni asmak mı adaletin temeli? Reddet! Halkı ezen düzeni sen reddet! Zincirler kırılacak elbet. Esaret cesaretin bedeli, reddedeni asmak mı adaletin temeli? Reddet! Halkı ezen düzeni sen reddet! Zincirler kırılacak elbet.
Devlet alır vergi diye hizmet için paraları. Ucuzlanmaz ekmek, pahalanmaz insan hayatları. Yer altında alın teri, belki bize de güler talih. Akrabaya fırsatlar, madenciye kader vacip. Son surat hazırlıyorlar insanlığın sonunu. Yüzde bire karşı bu doksan dokuzun sorunu. Adaletin konumu hapseder grup yorumu. Deniz feneri aydınlatır gemicikler yolunu. Cesur sahiplenir öteki yoksulu. Rahatsızlanır sermayenin ordusu. Sorgulama, tutuklama, yıldırma olgusu. Her bolu beynin vardır bir kör oğlu korkusu. Özde yoba sözde modern görünüme red. Kirli savaşlarda insanların ölümüne red. Sadakana red, pirincine red, kömürüne red. Ezileni garibanı sömürüne red.
Esaret cesaretin bedeli, reddedeni asmak mı adaletin temeli? Reddet! Halkı ezen düzeni sen reddet! Zincirler kırılacak elbet. Esaret cesaretin bedeli, reddedeni asmak mı adaletin temeli? Reddet! Halkı ezen düzeni sen reddet! Zincirler kırılacak elbet.
Yak ateşi, karanlığa yürüyoruz. Sabaha varana kadar her geceyi süslüyoruz. Vicdanla söz geçmez, siyahları giyip her yalana karşı fikirlerle ölüyoruz. Kaygılarım var, yeniden yılmam bilmeyelim diye örtbas edilen sırlar. Hakkım olanı da senin cebinde hırsla. Görmezden geldiğin değerleri elinle yıkma. Politikler genelde savaşı seviyor. Medya rengarenk makyajı deniyor. Kimse bilmiyordu, söylevi yoktu. Onurlu yaşadık diye öteki olduk. Senin rolün belli bak, öteki yaralı. İnternet o sokağın öteki tarafı. Görmediğin buzdağının öteki tarafı. Bu hayatın bir de öteki tarafı.
Esaret cesaretin bedeli, reddedeni asmak mı adaletin temeli?
Halkı ezen düzeni zincirler kırılacak elbet. Esaret cesaretin bedeli, reddedeni asmakma adaletin temeli. Halkı ezen düzeni zincirler kırılacak elbet. Batıdan doğuyor, doğudan batıya, bir kaosun içinde kavruluyor dünya. Yolundan şaşma, emin adım at doğru, eğme boynu, yanlış deme doğru bildiğin konuya. Batıdan doğuyor, doğudan batıya, bir kaosun içinde kavruluyor dünya. Yolundan şaşma, emin adım at doğru, eğme boynu, yanlış deme doğru bildiğin konuya. Batıdan doğuyor, doğudan batıya, bir kaosun içinde kavruluyor dünya. Yolundan şaşma, emin adım at doğru, eğme boynu, yanlış deme doğru bildiğin konuya. Batıdan doğuyor, doğudan batıya, bir kaosun içinde kavruluyor dünya. Yolundan şaşma, emin adım at doğru, eğme boynu, yanlış deme doğru bildiğin konuya.
Kamu kuruluşlarına yönelik siber saldırılarıyla tanınan RedHack grubunun saldırılarına karşı devlet hacker atağına geçiyor.
Başka bir haber var yine. Ee, geçen hafta Ankara Emniyet Teşkilatı'nın web sitesi hacklenmişti biliyorsunuz. Ee, bunu hackleyen de RedHack, Kızıl Hackerlar diye bir gruptu. Ee, şimdi bunlar Ankara e, Cumhuriyet Başsavcılığı bir soruşturma açmıştı. Ve bu bilişim suçlarından çıktı, e, özel yetkili e, savcılığa gitti.
Savcılığa gitti. Onlar da onlar da onur duyduk.
Evet, bu da bir ilk herhalde çünkü T C K diyorlar, evet demişler.
Onlar da onur duyduk diyorlar. <laughs>
Evet.
Bizim bizim şeyimizin, gücümüzün kanıtlanması oldu bu diyorlar.
Bir ilk yani.
Evet. Peki bulurlarsa yargılayacaklar.
Bulurlarsa.